Herkese merhaba. Yine mesai saatleri içerisinde çalışmasını yaptığımız ve bir süre sonra yayına koyacak olduğumuz bir video çekimiyle karşı karşı karşıyayız. Bugünkü konumuz öncül olarak bilgilendirmesini yaptığım çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Çelebi Belediye'miz ve Yaşar Erdemir Bey. Evet, bütün Türkiye'ye örnek çalışmalar sergileyen, Türkiye'mizin en küçük ilçesinin belediye başkanı olan Sayın Başkanımız Yaşar Erdemir Bey'in seçim vaadi olarak verip tamamladığı işlerden bazılarına örnek vermek istiyorum. 1. İlçe belediye binasının modernizasyonu. 2. İlçeye market yani BİM A101 açılması ve bunlar için gerekli inşaat konseptinin sağlanması. 3. İlçede maalesef çay ocağı ve kafeterya yokken bunların açılması. İlçemizde 4. Erkek kuaförü açılması. 5. Lokanta açılması. 6. Cumhuriyet Meydanı ve Atatürk büstünün yenilenmesi. Daha önce Cumhuriyet Meydanımız toprak iken bugün kilit parkeye kavuşmuştur. 7. Atıl durumda olan süt peynir fabrikasının tekrar faaliyete alınması. 8. İlçede engelliler için akülü araba dağıtılması. 9. İlçeye ve belediyemize kazıcı, yükleyici iş makineleri alınması. 10. İlçemizde belediyemize çöp kamyonu ve çöp konteyneri alınması. 11. Anadolu Lisesi açılması. 12. Kapalı futbol sahası açılması. 13. Devlet Hastanesi'nin kurulumunun sağlanması, proje başlamak üzere. 14. Yıllardır benim de mesleğim olan eczacılık açısından pek verimli bir yer olmayan ve çok zor eczane açılabilecek bir yere eczane açılımının sağlanması. 15. Doğalgaz getirilmesi. 16. Cami haziresinin genişletilmesi, Ulu Cami'nin avlusunun genişletilip abdesthanelerinin yenilenmesi. 17. Gençlik merkezi açılması. 18. <clears throat> İlçedeki okulların çevre düzenlemesi yapılıp okul duvarlarının, istinat duvarlarının yeniden yapılması.
19. Çelebi Dağı içerisinde akmayan ama yeni gözelerle tekrar su getirtilen Cennet Çeşmesi mevkiinde mesire alanı yapılması. 20. Sağlık ocağının çevre düzenlemesinin yapılması. 21. İlçe mezarlığının ıslah edilip istinat duvarının yapılıp yeni definler için yer temin edilmesi. 22. Misafirhane hizmetine geçilmesi. 23. Profesyonel, çünkü hayvancılık ilçesi, şehri, profesyonel katı gübre dağıtım römorku alımı. <clears throat> 24. İlçenin sokak ve caddelerinin kilit parke ile kaplatılması. 25. İlçenin su depolarının bakım işi. 26. İlçede ikinci etap TOKİ yapılması. 27. İlçenin girişindeki 5 kilometrelik yolun eskiden gidenler bilir. 6 metre olan yol bugün yaklaşık 14-15 metreye çıkmış, hemen hemen duble ulaşım vermekte ve etrafı da o 5 kilometre boyunca ağaçlandırılmıştır. 28. Cumhurbaşkanlığı Strateji Geliştirme Başkanlığı'ndan projesi çıkmış olan Çelebi'de açık ceza ve tutuk evi yapımı. 29. Çelebi'de bisiklet yolu yapımı. 30. Modern bir kesimhane yapılması. 31. Sanayi dükkanlarının yapımı. 32. Çelebi ve 13 tane köyünde düğün cenazelerde masa sandalye hizmeti verilmesi. Ki burada Sayın Başkan'ın en çok dikkat ettiği şey ilçeyle 13 köyü bir bütün olarak hizmet vermesidir. 33. olarak ise ana caddelerin asfaltlanması ve kaldırımların yapılması. Daha bunun gibi onlarca hizmeti ise buraya sığdıramam diye anlatmıyorum. Türkiye'nin bu en küçük ilçesine bu hizmeti ise 190 bin TL aylık gelirle yapılıyor olması ise ayrıca takdire şayandır. Dolayısıyla <clears throat> marifet neymiş? Parada değil, kişideymiş. Dürüstlük konusunda ise bütün Türkiye'ye örnek alınacak bir Sayın Başkan ve siyasetçidir. Sadece kamu hizmetlerinde kamu aracını kullanmakta, şahsi işlerinde kendi aracını kullanmaktadır. Ayrıca kendisine tahsis edilen maaşı ise sadece ve sadece Çelebi Belediyesi'ne bağışlayıp sosyal etkinliklere harcamakta, gençlerle özellikle ilgilenmekte, eğitime ayrı bir önem vermektedir.
Bu anlamda da Allah Yaşar Erdemir gibi başkan ve siyasetçileri çoğaltsın. Bu Çelebi Belediyesi birinci videomuz. Çelebi Belediyesi ve Yaşar Erdemir Bey ile ikinci videomuza da geçeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Herkese Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.